Ebu Zer Eyyubi, selamünaleyküm. Arvasi Hazretleri ile Üstad Hazretleri arasındaki niza hakkında bilginiz var mı? Niza yok. Niza yok. Arvasi Hazretleri, Allah ona rahmet etsin, İslam ulemasından istikametli, mübarek bir zattır. Nakşi tarikatında ve Arvasi sülalesinin kıymetli bir mürşididir. Alim bir zattır. Üstad Hazretleri'nin birinci şuadaki istihraçlarına itiraz etmiş. Yapar. Zaten Üstad da çok abes karşılamamıştır onu. İyi olmamış demiştir. Keşke yapmasaydı demiştir. Onun izahı var, uzun mektupları var. Üstad Hazretleri Kastamonu'dayken o da İstanbul'da bir vaazında birinci şuadaki ayet istihraçlarına itiraz ediyor. Abdülhakîm Arvâsî Hazretleri ilmi bir itirazda bulunuyor. Bunlar böyle değildir diyor. Üstad Hazretleri de ona cevap yazmıyor. Talebelerini ona gönderiyor. Abdullah Yeğen'i falan gönderiyor oraya. Başka talebelerini gönderiyor. Diyor gidin elini öpün, duasını alın. Kendinizi tanıtın. Zaman müşküldür. Üstadımız sizden böyle itirazları yapmamanızı bekliyor. Deyin. Mealinde sulhkârane bir şeyde bulunuyor, mukabelede bulunuyor. Ondan sonra o hadise öylece kalıyor. Yalnız bu tabi hizmete epeyce bir zarar veriyor yani. Hizmete epeyce bir zarar, çünkü kendisi tesirli bir zat. İstanbul'da Abdülhakîm Arvâsî Hazretleri tesirli bir zat. Doğrusu onda bir <clears throat> Risale-i Nur dairesine zararlar geliyor ama ilmi seviyededir. Öyle düşük bir seviyede değildir.